<clears throat> on beşinciyiz. Kaç dakika var? yirmi bir dakika var. İyi görmedi. Yani. Yeni işler bunlar Joe. Harekete bak ya. Evet. on ikinci sıradayız. on dokuz dakika var. yüz, dört yüz kırk altı oyuncu olmuş. Ramazan'ın son turnuvası. Geçen videoyu, Kur'an'dan Kelimeler videosunu beğenen on beş on altı kişi olduğu için epey bir YouTube ön tarafa çıkardı. Videoları beğenmek bu bakımdan son derece önemli. Gel. Gel canım. Gel.
Hmm. Yani dörtte beş, on ikinciyiz. beş yüz beş oyuncu var. Son on yedi dakika. Daha epey bir zaman var. Evet, ne diyorduk? Son videoyu beğenenlerin çok olması çok büyük bir öne çıkardı YouTube. Beğenmeler son derece önemli. İlk kez böyle bir e, fazla beğeni aldık. Yani çok fazla beğeni aldığımız videolar da oldu ama çok uzun sürede onu almıştık. Orada tabii de YouTube'a reklam falan vermiş. Onlar da vardı ama şimdi reklamsız bir şekilde böyle olması çok güzel oldu. Reklamlarımız yasaklandı bildiğiniz gibi. Reklamlarımızı durdurdular. Senin paranı da istemiyoruz dedi YouTube.
Kaç olduk? on ikinci sıradayız. altıda beş, on beş dakika var. beş yüz kırk dokuz oyuncu. Sabah sıfır altı otuz dört yirmi dokuz. üçüncü ayın yirmi dokuzu son günü. Ramazan'ın son günü bugün. Yanlış yaptı. Güzel. Kaç? yedide altı, beşinciye düştük. beşinci sıradayız şu anda. beş yüz altmış beş oyuncu var. Son on dört dakika. Son on dört dakika. Ye oğlum. Hı. Bize de oradan yer aç. Tabii. Bize oradan yer aç.
Orada bizi yeniyordu. Yeniyordu orada bizi. Orada bizi yeniyordu. sekizde yedi. on iki dakika var. altı yüz on üç oyuncu. Son bir de bir dakikalık oyunlar. Bizi orada yeniyordu adam ya. Ye şu piyonu. Şu atı ye ya. Hmm. Şimdi bak iş neye döndü ya. Sen gel oraya. Gel oraya sen vezirle. Vezirle gel oraya sen. Saniyen bitiyor hadi. Sen oraya vezirle geldin. Vay be. Al sana. Al sana. Kaç oldu? dokuzda sekiz. Üçüncü sıradayız. Şuna bakın. üç burada. Evet. Son on dakika. altı yüz elli altı oyuncu. Sen orada kal ha.
Ya. Evet, onda dokuz, üçüncüyüz. Son sekiz dakika. Evet, ne güzel yaptı adam ya. Ne oldu? Kaçı? dokuzda on bir. Son altı dakika. İlk onda bitirsek bile muhteşem bir şey olacak.
Evet, videoların beğenilmesi diyorduk. Son derece güzel oldu. Hmm. on ikide on sekizinciyiz. Son dört dakika. dört dakikada iki maç yapsak on ikide on demiştik. on dörtte on olur. İlk elli işe tamamlarız gibilerinden. Hadi bakalım. yedi yüz altmış dokuz oyuncu. Allah'ın izniyle şu videoları bir Rusça'ya çevirebilsek. Sen yersin onu. Benle mi uğraşacağız ya?
on üçte on bir, son iki buçuk dakika, dördüncüyüz. sekiz yüz yedi oyuncu var. Heyecandan şey ya, son kırk üç saniye, son kırk üç saniye, on dörtte on bir, altıncıyız. otuz sekiz saniye kaldı. Bu maç bitmez herhalde. Bu altıncı olarak kapatabilecek miyiz acaba? Son oyunda bu maçı alırdık da saniye yok çünkü rakip iki yüz on dördüncü sıralamada. Gerçi belli de olmuyor. Yeni hesap açıp giriyorlar. Çok gerilerden geliyorlar. Şunu hemen bir saldırı düzenleyelim. Bakarsınız bir şeyler olur. on saniye. Hadi canım. sekiz, altı, beş, dört, üç. Burada bitiyor. Hadi ya.
Bitti, süre bitti. Süre bitti. Oyun iptal edildi. sekiz yüz kırk iki oyuncu var. Sonradan katılanlar biz kaç? on dört oyunda on bir oyun alarak altıncı olarak bitirdik. Evet, daha önce bugüne kadar aldığım en iyi başarım yok değil. Bir arayla beşinci olmuştuk galiba. Ama rakipler biraz zayıftı, bunu kabul etmek lazım. Evet, videolarımızı beğenirseniz son derece, çünkü gö-, YouTube'da gösterimler öne çıkıyor. yüz Ayet isimli kitabı sahip olmak için adınızı, adresinizi, telefon numaranızı, kargonun takip, kar gelen, kargonun hareketlerini öğrenebilmek için telefon numaranızı caglarcinar seksen beş et gmail nokta com adresine gönderirseniz ücretsiz olarak, kargo ücretsiz olarak size ilk yüz Ayet isimli kitabımızı hediye etmek isteriz. Her şey gönlünüzce olsun. Nice Ramazanlara.